Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle kimyanın temel kanunlarını tekrar edeceğiz. İlk kanunumuz kütlenin korunumu kanunu. Kim tarafından ortaya atılmıştı kütlenin korunumu kanunu? Antoine Lavoisier tarafından ortaya atılmıştı. Peki bana ne anlatır kütlenin korunumu kanunu? Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde reaksiyona girenlerin kütleleri ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Mesela şöyle gösterelim bunu. Sol tarafta reaksiyona girenler olmuş olsun. Sağ tarafta reaksiyon sonucunda oluşan ürünler olmuş olsun. Şu kısma reaksiyona girenler, şu kısmı ise reaksiyon sonucunda oluşan ürünler diyebiliriz. Bunların bir diğer ismini de söyleyeyim size. Reaktif deriz girenlere, ürünlere ise reaktan ifadesini kullanabiliriz. Peki kütlenin korunumu kanununda bu reaksiyon bana neyi anlatacaktır? Arkadaşlar girenlerin kütlesi toplamı ile ürünlerin kütleleri toplamı birbirine eşit olmak zorundadır. Aynı zamanda kütle kaybı önemsizdir. Mesela bir reaksiyonun sonunda gaz çıkışı olsun. Son tarttığınız miktarla ilk tarttığınız miktar birbirinden farklı olacaktır. Ancak açığa çıkan gaz miktarı yine o farkı tamamlayacak şekilde girenlerle ürünlerin kütleleri toplamını eşit saymamızı sağlayacak. Mesela kalsiyum karbonat dediğiniz maddeyi yüksek sıcaklığa kadar ısıttığınızda, ki buradaki üçgen, yani reaksiyon okunun üstündeki üçgen yüksek sıcaklığa kadar ısıtmak demektir. Kalsiyum oksit katısını elde edersiniz. Aynı zamanda da karbondioksit gazını elde edersiniz. Şimdi bir mol maddeyi ısıttığımızı düşünelim ki kalsiyum karbonatın bir molü yüz grama denk gelir. Kalsiyum oksite baktığınızda elli altı gram. Karbondioksit bu reaksiyonun ağzı açık bir kapta gerçekleştiğini düşündüğümüzde şöyle uçup gitmiştir. Ancak uçup giden madde miktarına baktığınızda kırk dört gram olduğunu görürsünüz ve her ne kadar uçup gitse de, yani doğaya karışsa da yine oluşan ürünlerin kütleleri toplamı girenlerin kütleleri toplamına eşit olmak zorundadır. Bize söylemeye çalıştığı şey tam olarak bu. Peki geçelim mesela bir soru çözelim bununla alakalı. Yukarıda verilen tepkimeye göre reaksiyona giren oksijen kütlesi M dediği ifade kaç gramdır? Şimdi karbon ve oksijen reaksiyona girmiş, karbondioksit oluşmuş. Bana aynı zamanda girenlerle alakalı bir bilgi vermiş. Şurada her birinin kütlesi var. Aynı zamanda ürünlerle alakalı bir bilgi var. Şimdi benim yapmam gereken şey şu. Ben karbon kütlesi ile oksijen kütlesini topladığımda karbondioksit kütlesine eşitlemeliyim. Buradan M dediğiniz ifade ne gelecektir öyleyse? on altı gram gelecektir. Demek ki reaksiyona giren oksijen miktarı on altı gram olarak karşımıza çıkacakmış. Bu ifadenin doğru cevabı bu. Peki Diğer soru, aşağıda kapalı kaplarda gerçekleşen tepkimeler verilmiş. Bakın ilk önemli kriter noktamız bu. Kapalı kaplarda gerçekleşen bir tepkimeden bahsediyor. Buna göre hangi tepkimelerde katı kütlesinde <clears throat> azalma olur? Şimdi olması gereken şey şu arkadaşlar. Potasyum klorat ısıtılmış. Potasyum klorür aynı zamanda da bir miktar oksijen gazı elde edilmiş. Şimdi şuraya baktığınızda ben reaksiyona giren potasyum kloratın tamamının katı olduğunu görüyorum. Sağ tarafa baktığınızda ise <clears throat> burada bir miktar oksijen gazı, bir miktar oksijen gazı katıdan ayrılmış. Dolayısıyla şurada karşıma çıkacak olan katı kütlesi ile başlangıçtaki katı kütlesine baktığınızda tabii ki birbirinden farklı olacaktır. Yine kütlenin korunumu kanununa göre oluşan maddelerle reaksiyona giren maddelerin kütleleri birbirine eşittir. Ancak katı kütlesi bir miktar oksijen katıdan ayrıldığı için azalmıştır. Dolayısıyla birinci öncülümüzdeki reaksiyonda katı kütlesinde azalma vardır diye söyleyebiliriz. İkinci öncülümüze bakalım. Bakın magnezyum katısı bir miktar oksijenle reaksiyona girmiş ve oluşan madde tamamen katı. Az önce magnezyum tek başına katıyken üstüne bir miktar oksijen bağlandığında dikkat edin maddenin tümü katıya dönüşmüş. Öyleyse burada katı kütlesinde bir artış söz konusudur. Üçüncü öncüle bakalım. Karbon ve kükürt elementleri reaksiyona girmiş. Buradan karbon disülfür elde edilmiş. Şimdi bu soruda herhangi bir değişiklik olmayacak, onu söyleyeyim. Neden? Şimdi karbon katıydı, kükürt de katıydı ve her ikisi reaksiyona girdikten sonra oluşan maddenin de katı olduğunu söyleyebiliriz. Burada indislerden biraz bahsedeyim size. Mesela A maddesi olsun elimizde. Bunun yanına yazmış olduğumuz K onun katı olduğunu anlatır. Bir B maddesi olsun elinizde. Onun yanına yazmış olduğunuz S onun sıvı olduğunu anlatır. C maddesinin yanına G yazalım. Bunun da gaz olduğunu anlayabilirsiniz. Mesela C maddesinin yanına aqua hali yazılmış olsaydı bunun da çözelti olarak bulunduğunu söyleyebilirdiniz. Ya da aqua'nın bir diğer alternatifi de şudur arkadaşlar. Çözelti yazılabilir. Bir de bu kısaltma olarak yine çöz şeklinde ifade edilebilir. Bunun dışında suda yazılabilir. Yine ifade ifadeyi çözelti olarak anlatmak istiyorsa. Şimdi tekrar soruya baktığımızda bakın bizim indislerimiz ne kadar önemli tekrar görüyoruz. Dolayısıyla burada herhangi bir katı kütlesi artması ya da azalması görülmeyecektir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde de katı kütlesinde azalma var diyemeyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana olmuş olacaktır. Devam edelim.
Şimdi geldik sabit oranlar kanununa. Arkadaşlar, Joseph Proust isimli bilim insanı tarafından ortaya atılan bir kanundur kendisi. Bana neyi anlatır? Şimdi bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında değişmeyen bir oran vardır diye söylüyor. Ben bunu biraz daha açmak istiyorum size. Mesela elimizde demir iki oksit bileşiği ve diğer bileşiğimizde demir üç oksit olmuş olsun. Şimdi bu bileşiği, yani demir iki oksit bileşiğini oluşturan elementlerle demir üç oksit bileşiğini oluşturan elementler arasında muhakkak bir katlı oran, pardon, sabit oranlar kanunu olmalı. Bu neyi anlatıyor bana? Şunu anlatıyor. Demirin bu bileşiğin içerisinde elli altı gram, oksijenin bu bileşiğin içerisinde on altı gram kadar reaksiyona girdiğini anlatıyor. Buraya baktığınızda ise şimdi kütlece birleşme oranına bakarsanız bir çarpı demir bir çarpı on altı şeklinde ifade edebilirsiniz. Buraya baktığınızda ise iki çarpı elli altı artı üç çarpı on altı şeklinde ifade edebilirsiniz. Dolayısıyla toplamları yüz on iki, kırk sekiz, yüz, yüz altmış mı olacak? yüz on iki, kırk sekiz, evet yüz altmış. yüz altmış gram bileşiğin içerisinde kırk sekiz gram oksijen, yüz on iki gram da demir vardır ifadesini kullanabilirsiniz. Ve bundan sonra diyelim demir üç oksit bileşiği oluşturmak istiyorsunuz. İşte şurada görmüş olduğunuz yüz on iki ve kırk sekizin katları şeklinde oluşacaktır bu bileşik arkadaşlar. Örneğin ikiye bölelim her ikisini de. Şurası elli altı olmuş olsun. Burası yirmi dört olmuş olsun. Topladığınızda seksen gram bir bileşik elde edersiniz. Dikkat ediyorsanız oluşturmuş olduğunuz yüz altmışın yine bir katı olacaktır. Şöyle söyleyeyim. kırk gram olsun elimizde. Şimdi kırk gram demir üç oksit bileşiğinin içerisinde kaç gram demir olduğunu söylesin bana. Arkadaşlar yüz altmış gramda yüz on iki gram demir yok muydu? Dörtte birinde yine dörtte biri kadar demir olacaktır. Öyleyse yüz on ikiyi dörde böldüğünüzde iki kere dört sekiz diyelim şuraya, otuz iki sekiz. Evet, yirmi sekiz gram demir, on iki gram da oksijen vardır diye ifade edebilirsiniz. Zaten şurada görmüş olduğunuz sayıyı devam ettirsek yine yarısını almış olsak yirmi sekiz on iki şeklinde karşımıza çıkar. Oluşan bileşiğin de yine kırk gram olduğunu anlayabilirsiniz. Yani burada görmüş olduğunuz kütlece birleşme oranına göre devam edecektir. Karbondioksit bileşiğini inceleyelim beraber sizinle. Bakın karbon bu bileşiğin içerisinde on iki gram var. Oksijene bakıyorsunuz, mol kütlesi on altı olduğu için ve bu bileşiğin içerisinde iki mol oksijen olduğu için iki çarpı on altı burası otuz iki. Peki on iki ile topladığınızda şurası kırk dört gram olmuş olacak. Evet, kırk dört gram karbondioksit elde edilebiliyormuş. Peki şuradaki kütleye baktığınızda bakın on iki gram karbon kaç gram oksijen tarafından bitiriliyor? otuz iki gram oksijen tarafından bitirilebiliyor. Peki en sade halini yazmaya kalkmış olsanız üç bölü sekiz şeklinde, yani her iki sayıyı dörde bölerek bu sayıya ulaşılmış. üç bölü sekiz kesirli sayısına ulaşılmış. Bu bana der ki her üç gram karbon sekiz gram oksijen ile reaksiyon verir ve hiç kalmaz. Bunların katları şöyle de olabilir. Mesela ben karbon miktarını bir buçuk almış olsaydım, bir buçuk gram karbon almış olsaydım, sekiz gram oksijenin de karbondaki yarısı gibi sekiz gram oksijenin de, e, yarısını alacaktım dört gram oksijenle. Dolayısıyla oluşan bileşiğe baktığınızda bir buçuk gram karbon, dört, dört gram oksijen, toplamda beş buçuk gram karbondioksit bileşiği oluşturabilirdim. Bana söylemeye çalıştığı tam olarak budur. Sabit oranlarda bilmemiz gereken iki farklı ifade var ayrıca. Bunlardan birincisi atom ağırlıkları oranı, ikincisi ise kütlece birleşme oranı. Bunları bildiğiniz takdirde problemleri çözerken zorluk çekeceğinizi hiç düşünmüyorum. Mesela ben burada karbondioksit için hem atom ağırlıkları oranını hem de kütlece birleşme oranını yapayım. Bakın atom ağırlıkları oranında bizim maddelerin altındaki indislerimiz önemli değildir. Maddeyi oluşturan, bileşiği oluşturan elementler hangileridir? Benim için önemli olan bu. Mesela karbon var, aynı zamanda da oksijen var. Peki bu bileşiğin içerisinde bulunan bu elementlerin mol kütleleri nelerdir? Karbonun on iki, oksijenin on altı. dörde böldüğünüzde üç, dörde böldüğünüzde dört çıkacaktır. İşte burada bulmuş olduğunuz üç bölü dört sonucu atom ağırlıkları oranını ifade eder. Kütlece birleşme oranına baktığınızda ise artık indislerle işimiz var. Öyleyse karbonun altında her ne kadar gözükmese de bir sayısı var mıdır arkadaşlar? Şurada bir bir sayısı vardır değil mi? Peki bir çarpı karbon dedik. Aşağıda ise oksijen bu bileşiğin içerisinde kaç molmuş? iki mol. Onu da oksijenle çarptık. Eşittir. Şimdi bir çarpı on iki mol kütlelerini alıyorum. Aynı zamanda iki çarpı on altı yapıyorum. Eşittir. Şuradaki gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda en son altı bölü on altı kalacaktır elimizde. Onun da karşılığı üç bölü sekiz olarak gelecektir. Burada bulmuş olduğunuz sonuç ise üç bölü sekiz ile kütlece birleşme oranı olduğunu bana anlatır. Devam edelim. Mesela bir soruyla devam edelim. kırk sekiz gram karbon ile on iki gram hidrojenin tamamının tepkimeye girmesiyle oluşan C iki H altı bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı kaçtır diye bir şey soruyor. Önce karbonu yazacakmışız. Daha sonrasında hidrojeni yazacakmışız. Şimdi arkadaşlar Karbon kütlesi aynı zamanda hidrojen kütlesi. Bunları bir orantılayalım. Peki benim bileşiğimin C iki H altı bileşiğimin içerisindeki karbonun miktarı neydi? kırk sekiz. Şurası kırk sekiz. Peki bu bileşiğin içerisindeki hidrojen miktarı neydi? on iki gram. İkisini oranladığımızda on ikiye bölelim dört olsun, on ikiye bölelim bir olsun. İşte kütlece birleşme oranı diye ifade ettiğimiz değer tam olarak karşımızda duruyor. Doğru cevap Denizli olacaktır. Devam edelim bir diğer soruyla. Mesela demir üç oksit bileşiğinin kütlece yüzde otuzu oksijen elementidir. Buna göre demir üç oksit bileşiğinde demir elementinin oksijen elementine kütlece birleşme oranı. Peki arkadaşlar şunu yaparsınız. Demir elementinin kütlesi aynı zamanda da oksijen elementinin kütlesi. Bu bileşiğin içerisindeki değerlere bakıyoruz. Peki bu bileşiği yüzde yüz olarak düşündüğümüzde yüzde otuzu oksijen ise geriye kalan yetmişi de demir olmak zorunda değil midir? O zaman ben demir kütlesinin yetmiş gramla oksijen kütlesinin ise otuz gramla orantılı olduğunu söyleyebilirim. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda sonucun yedi bölü üç olarak karşımıza çıktığını görebilirsiniz. Şuradaki sıfırları götürdüğümüzde sonuç yedi bölü üç gelecektir. Devam edelim arkadaşlar bir diğer soruyla. Demir üç sülfür bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı yedi bölü altıymış. Tamam, güzel. Yani size önce demiri vermiş, daha sonrasında da kükürdü vermiş ve bu kütlece birleşme oranının yedi bölü altı olduğunu söylüyor. Buna göre yirmi altı gram demir üç sülfür bileşiği oluşması için kaçar gram demir ve kükürt elementleri birleşmelidir? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu renkli kalemle yazmak istiyorum. Arkadaşlar sonuçta benim kütlece birleşme oranı dediğim ifade buradaki sayıların yani yedi ve altının katları şeklinde olacağı için ben her birinin yanına bir K yazayım. Şuradaki toplam kütleye baktığınızda on üç K karşınıza çıkacaktır. Peki benim on üç K dediğim gram cinsinden bileşiğin kaç gram olduğunu söylüyor? yirmi altı gram olduğunu söylüyor. O zaman buradaki K ifadesini çıkacakmış iki. Şimdi gelelim yerine yerleştirelim. yedi çarpı iki dediniz. Sonuç on dört gram demir. altı çarpı iki dediniz. Sonuç on iki gram da kükürt varmış. Öyleyse şu ikisini topladığımızda sonucun yirmi altı geldiğini de sağlamış oluyoruz. O zaman yirmi altı gram demir üç sülfür bileşiğinin içerisinde on dört gram demir, on iki gram da kükürt elementi varmış. Öyleyse ne diyor zaten? Demir ve kükürt elementleri ne kadar gerekir diye soruyordu. O zaman doğru cevabımız Denizli olacaktır.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki dersimizde soru çözümüne devam edeceğiz. Ben size son olarak katlı oranlar kanununu ifade etmek istiyorum. Katlı oranlar kanunu Dalton tarafından ortaya atılmıştır ve bize neyi anlatır onu söyleyeyim size. Aynı iki element birden fazla bileşik yaptığında elementlerden birinin miktarı sabit tutulursa diğerleri arasında bir oran ortaya çıkar. Buna da katlı oran ifadesi denir. Mesela şöyle söyleyelim. Elimizde azot dioksit ve diazot pentaoksit bileşikleri olmuş olsun. Şimdi azot dioksit ve diazot pentaoksit bileşiklerinde sana desin ki azotlar arasında azotlar arasında katlı oran nedir? Azotlar arasındaki katlı oran nedir? Şimdi sana sormuş olduğu elementin dışındaki elementi eşitleyeceksin. Mesela azotlar arasındaki katlı oranı merak ediyorsak burada oksijenleri eşitleyeceğiz. Görelim o zaman nasıl eşitliyoruz. Şimdi her iki bileşiği yazalım. Şuraya azot dioksiti yazalım. Şuraya da diazot pentaoksiti yazalım. Oksijenlerin eşit olması için buradaki oksijen sayısını ve buradaki oksijen sayısını eşitleyeceksek beş çarpı ikiden şuraya baktığınızda ise iki çarpı beşten on yapabiliriz. Öyleyse şöyle düşünelim. Tüm elementleri buraya yazmış olduğum katsayıyla çarptığımda sonuç ne gelecektir? N beş O on. Şuraya baktığınızda ise N dört O on şeklinde karşımıza gelecektir. Dikkat ediyorsanız oksijen sayıları eşit. Peki birinci bileşikteki azot miktarı nedir? beş. İkinci bileşikteki azot miktarı nedir? dört. Öyleyse şunu birinci bileşik, bunu ikinci bileşik olarak tanımladığımızda birinci bileşikteki azotun ikinci bileşikteki azota oranı beş bölü dört olarak gelirmiş. Şimdi gelelim oksijenler arasındaki katlı oranı bulmaya. Peki onun için ne yapacağız? Bu sefer de azotları eşitleyeceğiz. Oksijenler arasındaki katlı oran nedir diye sordu mesela. O zaman yapmamız gereken şey şu. Her iki bileşiği tekrar yazalım. Azot dioksit, aynı zamanda diazot pentaoksit. Bakın bu kez azotları eşitlememiz isteniyorsa şuraya ikiyi yazalım. Burada herhangi bir eşitleme ya da bir katsayıyla genişletmemize gerek yok. Çünkü iki çarpı bir buradan iki gelecek. Bakın şurası N iki O dört şeklinde. Burası da N iki O beş şeklinde yazılabilir. Dikkat ettiyseniz azotlar aynı. Peki birinci bileşikteki oksijenin oranı nedir? dört. İkinci bileşikteki oksijenin oranı beş. O zaman oksijenler arasındaki katlı oran dört bölü beş. Peki azotlar arasındaki katlı oran beş bölü dört. Dikkat ediyorsanız sayılar tam olarak e, ters şeklinde çıkıyor. Dolayısıyla şöyle bir ifade kullanabiliriz aslında.
Herhangi bir elementle aralarında katlı oranı bulduğunuzda diğer elementin katlı oranı az önce bulmuş olduğunuz katlı oranın tam tersi şeklinde çıkacaktır şeklinde ifade edebilirsiniz. Bir soru çözelim öyleyse, daha sonrasında devam edelim. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisi katlı oranlar yasasına uyacaktır? Şimdi bu soruyu çözmeniz için katlı oranlar yasası hangi durumlarda uygulanamaz diye bir başlık atalım. Daha sonrasında onu devam ettirelim. Şimdi birincisi şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Bileşiklerdeki, bileşiklerdeki elementler farklıysa. Bunu nasıl ifade edebiliriz? Mesela hidroflorik asit gibi düşünün. Yan tarafına da hidroklorik asit. Bakın birbirinden farklı elementler var. Dolayısıyla bunlar arasında katlı oran uygulayamazsınız. İkincisini söylüyorum. Elementler, elementlerin sayıları ikiden fazlaysa, ikiden fazlaysa. Mesela şuraya sülfit asidi yazalım. Şuraya da sülfat asidi yazalım. Bakın ikiden farklı olan, iki, iki, iki sayısından farklı olan bir sayı karşımıza çıkarsa, üç, dört daha büyük bir sayı karşımıza çıkarsa o zaman katlı oran uygulama şansımız yine kalmayacaktır. Üçüncüsünü söyleyeyim size. Katlı oran ifadesi bir çıkarsa ya da bunu şöyle de ifade edebiliriz. Bileşiklere ait olan basit formüller, basit formüller aynı olursa, aynıysa bu durumda da katlı oran uygulayamazsınız. Mesela N O iki ve N iki O dört. Bir tanesi azot dioksit, diğeri ise diazot tetraoksit şeklinde ifade edilebilir. Ben her iki bileşiğin de basit ya da sade ya da kaba formülünü aldığımda azot dioksit N O iki şeklinde. Şuradaki sayılara baktığınızda sadeleştirmeleri yaparsanız buradaki bileşiğin de sade formülünün N O iki şeklinde çıktığını görebilirsiniz. Dolayısıyla bunlar arasında da katlı oran uygulayamazsınız. Bir diğer ifadeyi de söyleyeyim size. O da kalmasın. Kök iyonlar arasında. Kök iyonlar arasında katlı oran uygulanmaz arkadaşlar. O nasıl olacak? Mesela S O üç iki eksi ya da S O dört iki eksi şeklinde bir durum varsa karşınızda bunlar arasında da katlı oran uygulayamazsınız. Geçelim şimdi cevaba. C iki H dört, C üç H altı sanki bana basit formüller aynıymış gibi gelecek. Bakalım ne olacak?
Şimdi C iki H dördü iki ile sadeleştirdiğinizde sonuç ne çıkar? C H iki. C üç H altıyı sadeleştiriyorum. üçe böldünüz, üçe böldünüz. Bakın bu da C H iki çıktı. Dolayısıyla bunlar arasında bir katlı oran uygulaması yapamazsınız. Bunun dışında şurada azot dioksit var. Bakın burada bir nitrat var. Yani bir kök iyon var. Dolayısıyla bunlar arasında da katlı oran uygulayamazsınız. Sodyum klorit ve sodyum klorat. Bakın bileşiğin içerisinde ikiden fazla element olduğu için bunlar arasında da katlı oran uygulayamazsınız. Hemen şunu söyleyeyim. Hidrojen sülfür ve e, su bileşikleri, dihidrojen monoksit bileşikleri arasında elementler birbirinden farklı olduğu için katlı oran yine uygulayamazsınız. Peki kükürt dioksit ve kükürt trioksit. Bakın zaten kükürtler eşit. Burada da bir tane, burada da bir tane. Birinci bileşik olarak kükürt dioksiti seç- seçiyorum. İkinci bileşik olarak ise kükürt trioksit. Birinci bileşikteki oksijenin oranı nedir? iki. İkinci bileşikteki oksijenin oranı nedir? üç. Dolayısıyla üç ve iki sayıları oksijenlere ait olan katlı oranı iki bölü üç şeklinde ifade ettiğine göre ve birden farklı bir sayı olduğuna göre katlı oran uygulanabilir diye söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde soru çözümüyle devam edeceğiz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.